Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de el açması börek tarifimle sizlerleyim. Malzemelerimi hazırladım. Hemen şöyle yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı yoğurdumu ekliyorum. Bir çay bardağı da suyumuzu ekleyelim. Malzememizi şöyle yoğurdumuzun açılması için bir çırpalım. Pürüzsüz olana kadar. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir adet de yumurtamız var. Yumurtamızı da ekleyelim. Tekrar malzemelerimizi şöyle kabaca bir çırpalım. Bir yemek kaşığı böreğimiz için, böreğimizin hamuru için sirkemizi ekleyelim. Bir pakette kabartma tozumuz var. Kabartma tozunu da üzerine ekleyelim. Burada bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Tuzumuzu üzerine ekleyeceğiz. Hemen şöyle bir çırptıktan sonra çırpıcımızı çıkaralım. Burada beş su bardağı unumuz var. Şöyle kontrollü bir şekilde unumu ekliyorum. Birazını kabımın içerisine bırakıyorum. Tuzumuzu da üzerine ekliyorum. Hamurumuzu yoğuruyoruz bu şekilde. Malzemelerimi videomun açıklama kısmına yazacağım. Oraya da bakabilirsiniz. Toplamda burada beş su bardağı unumuz var. Kontrollü bir şekilde ekleyelim. Unun kalitesine ve markasına göre değişiklik gösterebilir. Ele yapışmayan yumuşak kıvamda bir hamur yoğuracağız. beş su bardağı unumun hepsini ekledim. Hamurumu yoğurduktan sonra hemen şöyle kabımın içerisinden alıyorum. Bu şekilde rulo haline getirdikten sonra bezeleme işlemini yapacağım. Toplamda on adet peze tutacağız.
Şöyle küçükten büyüğe yama yaparak avuç içerimde yuvarlayarak bezeleme işlemini yapıyorum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğuracağız. Hamurumuz bu şekilde olacak. Bezelerimin hepsini bu şekilde hazırladıktan sonra tekrar kabımın içerisine alıp hamurumun alışması için bir on dakika kadar bekleteceğim. Üzerini kapatıp hemen şöyle on dakika kadar hamurumu dinlendirdikten sonra altına üstüne un ekliyorum. Önce merdane ile biraz büyüteceğim. Hamurum biraz dinlendiği için güzel açılıyor. Sonrasında un ekleyerek oklavamla açacağım. Unumu şöyle kenara alarak inceltebildiğimiz kadar inceltelim. Ne kadar güzel dinlenirse hamurumuz o kadar güzel açılır. Yufkalarımız azar azar yapışacak gibi olunca un kullanalım. Büyük oklavamızla açalım.
Şöyle bir kere daha basmamız yeterli. Hemen şöyle yufkamızı düzeltelim. Bir tarafına şöyle iki yemek kaşığı erittiğim tereyağımın üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekledim arkadaşlar. Hemen şöyle kenar kısmına, bir tarafına fırça yardımıyla süreceğim. Diğer tarafını kendimize doğru çekip kapatalım. Şöyle hemen göreceğiniz şekilde alalım. İkiye keselim. Yaş peynirimle kaşar peynirini rendeleyip karıştırdım. İkisini kullanacağım. Dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Uç kısmına ekleyelim. Şöyle peynirimizi kenara alalım. Kenar kısımlarını hafif içeriye doğru katlıyorum. Sarıp gül şeklini veriyorum. Diğerini de aynı şekilde saralım rulo halinde. Hemen şöyle tepsimize yerleştirelim hazırladığımız böreklerimizi. Hemen şöyle hepsini ardı ardına açıyoruz. Yine aynı şekilde yağlama işlemi yapıyorum.
iki üç tane yufkamızı açana kadar diğer hamurlarımız daha güzel dinleniyor arkadaşlar. Kendiliğinden gördüğünüz gibi açılıyor. Yufkalarımızı açarak hepsini bu şekilde hazırlıyoruz. Bir kez daha basmamız yeterli. Dediğim gibi dinlendikçe daha güzel açılıyor. Elimizi basmamız yeterli. Hemen şöyle düzeltelim. Tekrar bir tarafını yağlayalım. Fırça yardımıyla yine aynı şekilde yufkamızın kuru kalmayacak şekilde her tarafını yağlayalım. Bir kısmını, diğer tarafını kendimize doğru çekip kapatalım. İkiye kesip peynirimizden yine aynı şekilde ekleme yapalım. Gözünüzü hiç korkutmasın. Çok vaktinizi almayacak bir tarif. Bir o kadar da güzel ve lezzetli oluyor. Dışarıdakilerinden daha güzel oluyor evimizde yaptığımız. Yine aynı şekilde saralım.
Tepsimize yerleştirelim. Böreklerimizin hepsini bu şekilde hazırladım arkadaşlar. Şöyle bir adet yumurta sarımın içerisine bir tatlı kaşığı kadar sıvı yağ ekledim. Böreklerimin üzerlerine süreceğim. Yumurtası çok olmayacak şekilde fazlalıklarını alarak şöyle üzerlerine sürelim. Bir adet yumurta sarımızı hepsine sürelim bu şekilde. Yumurta sarılarını sürdükten sonra yüz doksan derece ısıttığım fırınıma pişmesi için gönderiyorum. Böreğim pişti, fırından çıktı arkadaşlar. İlk sıcağının çıkmasını bekliyoruz. İlk sıcağı çıktıktan sonra hemen şöyle bir de yakından göstermek istiyorum. Görüyorsunuz altı üstü çok güzel bir şekilde kızardı. Çıtır çıtır, içi yumuşacık böreğimiz oldu. Çok güzel oldu. Harika oldu arkadaşlar. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin diyorum. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olup yorum beğeni yaparsanız çok sevinirim. Sizin destekleriniz benim için çok önemli ve çok kıymetli. Allah hepinizden razı olsun. Bir yeni videomda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet.